Bir dış temizlik görevlisi olarak evlerdeki temizlik görevlerini yerine getirmek büyük bir sorumluluktur. Ev sahiplerinin evlerinin temiz, düzenli ve hijyenik bir şekilde kalmasını sağlamak için çalışırken, aynı zamanda yasal standartlara ve zaman normlarına da uymak gerekmektedir. Dış temizlik görevlileri, ev sahiplerinin taleplerine göre birçok farklı temizlik görevini yerine getirirler. Bunlar arasında oda temizliği, banyo ve tuvalet temizliği, mutfak temizliği, zemin temizliği, cam temizliği ve eşya düzenlemesi gibi görevleri yer alır. Bu görevler, evin her bölümünün hijyenik ve ferah bir şekilde kalmasını sağlar. Bir dış temizlik görevlisi olarak adaylardan beklenen bazı özellikler vardır. İlk olarak, adayların temizlik konusunda deneyimli ve bu işi yapabilme yeteneğine sahip olmaları gerekmektedir. Ayrıca, müşteri memnuniyeti sağlamak için iletişim becerilerinin iyi olması da önemlidir. Dış temizlik görevlileri sıklıkla ev sahipleri ile etkileşime girerler ve isteklerine uygun bir şekilde hareket etmek önemlidir. Dış temizlik görevlisinin ev yolunda temizlik görevleri. Dış temizlik görevlisi olarak çalışan bir kişi, evlerde yapılan temizlik işleriyle sorumludur. Evdeki temizlik görevleri, dış temizlik görevlisinin başlıca sorumluluklarından biridir. Aşağıda, dış temizlik görevlilerinin ev yolunda gerçekleştirdiği temizlik görevleri hakkında daha fazla bilgi bulabilirsiniz. Dış temizlik görevlisi, evin iç ve dış mekanlarında temizlik yapmalıdır. Evdeki temizlik işleri genellikle süpürme, paspaslama, toz alma, cam temizliği, banyo ve tuvalet temizliği, mutfak temizliği, çöp boşaltma gibi görevleri içerir. Bu görevler, ev sahiplerinin istekleri doğrultusunda yapılmalıdır ve temizlik malzemeleri ve ekipmanları kullanarak etkili ve hijyenik bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Dış temizlik görevlileri ayrıca evin dış mekanlarında da temizlik yapmalıdır. Bunlar cephe temizliği, bahçe temizliği, bahçe bakımı, balkon temizliği, merdiven temizliği ve diğer dış mekan temizlik işlerini içerir. Bu görevler, evin dış görünümünün güzel ve düzenli olmasını sağlamak için önemlidir. Dış temizlik görevlilerinin evde yaptıkları temizlik işleri, ev sahiplerinin yaşam alanlarını temiz, düzenli ve sağlıklı tutmalarına yardımcı olur. Evdeki temizlik işleri, hijyenik ortamların oluşturulmasına ve sağlığın korunmasına katkıda bulunur. Aynı zamanda ev sahiplerinin zamanını daha verimli kullanmalarını sağlar ve streslerini azaltır. Sonuç olarak, dış temizlik görevlileri ev yoluyla temizlik işleri yapmanın yanı sıra, evin iç ve dış mekanlarında yapılan temizlik işlerini düzenli ve etkili bir şekilde gerçekleştirerek ev sahiplerinin yaşam alanlarını temiz, düzenli ve sağlıklı tutmaya yardımcı olurlar. Yasal standartlar ve zaman normları. Bir dış temizlik görevlisinin ev yolunda temizlik görevlerini yerine getirirken, işverenler ve çalışanlar, belirli yasal standartlara uymak zorundadır. Bu standartlar, çalışma koşullarını düzenleyen yasalar ve yönetmelikler tarafından belirlenmiştir. Bununla birlikte, aynı zamanda temizlik görevinin zaman normları da dikkate alınmalıdır. Dış temizlik görevlileri, ev yolunda temizlik görevlerini yerine getirirken, sağlık ve güvenlik kurallarına uymalıdır. Bu kurallar, işverenlerin sağlamaları gereken temel gereksinimleri içerir. Görevli, temizlik sırasında kullanılması gereken koruyucu ekipmanları kullanmalı ve kimyasal maddelere maruz kalma riskini en aza indirmek için gerekli önlemleri almalıdır. Temizlik görevlilerinin zaman normları, görevlerin tamamlanması için tahmin edilen sürelerdir. Bu süreler, temizlik görevlerine bağlı olarak değişebilir. Örneğin, bir evin iç temizliği için ayrılan zaman, evin büyüklüğüne ve temizlik yapılacak alanların miktarına bağlı olarak değişir. Zaman normları, işverenlerin görevleri planlarken ve çalışanların yönlendirirken dikkate almaları gereken önemli bir faktördür. Bununla birlikte, yasal standartlara uymak ve zaman normlarına dikkat etmek, temizlik görevlisinin sadece yeterlilik ve performansı ile sınırlı değildir. Aynı zamanda, çalışanların güvenliğini ve sağlığını korumak, müşterilere kaliteli hizmet sunmak ve profesyonel bir şekilde çalışmak için de önemlidir. Sonuç olarak, bir dış temizlik görevlisinin ev yolunda temizlik görevlerini yerine getirirken, yasal standartlara uymak ve zaman normlarına dikkat etmek gerekmektedir. Bu, hem işverenlerin hem de çalışanların sorumluluğundadır ve temizlik görevlilerinin profesyonel ve etkili bir şekilde çalışmalarını sağlar. Görev tanımı maddeleri. Bir dış temizlik görevlisi olarak ev yolunda temizlik görevlerini yerine getirmek için belirli görev tanımı maddelerine uymak önemlidir. Aşağıda, bu görev tanımı maddelerinin bazılarını bulacaksınız. bir. Ev yolunda temizlik yapma. Dış temizlik görevlisi, ev yolunda bulunan bahçe, merdiven, giriş kapısı ve diğer dış alanları süpürmek, silmek ve temizlemekle sorumludur. Bu alanları düzenli olarak temiz ve düzenli tutmalıdır. İkinci çöp toplama. Ev yolunda bulunan çöp kutularını boşaltmak ve çöpleri uygun şekilde imha etmek görev tanımı içinde yer alır. Çöplerin düzenli olarak toplanması ve çevre hijyeninin sağlanması önemlidir. Üçüncü yol bakımı. Ev yolunda bulunan çatlaklar, çukurlar veya başka zararlı durumlar tespit edilirse, dış temizlik görevlisi bu sorunları rapor etmeli ve onarım için gerekli düzenlemelerin yapılmasını sağlamalıdır. Yolun güvenliği ve sürdürülebilirliği önemlidir. Dördüncü bahçe bakımı. Ev yolunda bulunan bitki ve çiçek yataklarının düzenli olarak bakımının yapılması görev tanımı içerisindedir. Çim biçme, bitkileri sulama, ağaçların budanması gibi bahçe bakım işlerini gerçekleştirmek önemlidir. Beşinci iletişim ve işbirliği. Gerekli durumlarda ev sakinleriyle iletişim kurmak ve işbirliği yapmak görevin önemli bir parçasıdır. Dış temizlik görevlisi, gerekli durumlarda ev sakinlerini bilgilendirmeli ve ev yolunda temizlik ve bakım süreçlerini etkili bir şekilde yönetmelidir. Bu görev tanımı maddeleri, dış temizlik görevlisinin ev yolunda temizlik görevlerini yerine getirirken dikkate alması gereken önemli hususlardır. Bu görevlerin düzenli olarak yerine getirilmesi, ev yolunun temiz, güvenli ve düzenli kalmasını sağlayacaktır. Adaylardan beklenenler. Dış temizlik görevlisi olarak çalışacak adaylardan bazı yetenekler ve beceriler beklenmektedir. Bu yetenekler ve beceriler, temizlik görevini en iyi şekilde yerine getirebilmek için gereklidir. İşverenler, aşağıda belirtilen niteliklere sahip adayları tercih eder. Bir titizlik, ev yolunda temizlik görevlisi olarak çalışacak kişinin titiz ve dikkatli olması beklenir. Temizlik yaparken detaylara önem verebilmeli ve her ayrıntıya özen gösterebilmelidir. iki Fiziksel dayanıklılık. Temizlik işi genellikle fiziksel olarak zorlayıcı bir iş olabilir. Ev yolunda temizlik görevlisi olarak çalışacak adayların fiziksel olarak dayanıklı olmaları ve uzun süre ayakta durabilmeleri gerekmektedir. üç İletişim becerisi. Ev yolunda temizlik görevlisi, müşterilerle etkili bir iletişim kurabilmelidir. İyi iletişim becerilerine sahip olmak, müşterilerle iyi ilişkiler kurmayı ve onların isteklerini anlamayı kolaylaştırır. dört Zaman yönetimi. Ev yolunda temizlik yaparken, zamanı iyi yönetmek önemlidir. Adaylar, belirli bir süre içinde işlerini tamamlayabilmeli ve müşterilerin belirlediği önceliklere göre çalışabilmelidir. beş Güvenilirlik. Ev yolunda temizlik görevlisi olarak çalışacak adayların güvenilir olmaları çok önemlidir. Ev sahibinin mal varlığına ve gizliliğine saygı göstermek ve iş yerinin güvenliğini sağlamak görevlilerin zorunluluğundadır. Yukarıda belirtilen becerilere sahip adaylar, ev yolunda temizlik görevini daha etkili bir şekilde yerine getirebilir ve müşteri memnuniyetini artırabilir. Bu nedenle iş arayanlar, belirtilen niteliklere sahip olduklarını işverene gösterebilmelidir. Evin dış temizliği için ne tür yasal standartlar ve zaman normları vardır? Evin dış temizliği için Türkiye'de herhangi bir yasal standart veya zaman normu bulunmamaktadır. Ancak, genellikle dış temizlik hizmetleri için belirli bir süre veya standartlar belirlenmektedir. Bu genellikle temizlik şirketleri veya bireysel dış temizlik görevlileri ile müşteriler arasında anlaşma yoluyla belirlenir. Dış temizlik görevlilerinin görev tanımları nelerdir? Dış temizlik görevlileri, evlerin dış temizliği ile ilgilenirler. Bu, dış cephe temizliği, bahçe düzenleme, havuz temizliği gibi işleri içerebilir. Ayrıca, bazı durumlarda dış temizlik görevlileri, cam temizliği, kapı temizliği gibi iç temizlik görevlerini de yerine getirebilirler. Görev tanımları, şirketin veya işverenin beklentilerine ve ihtiyaçlarına göre değişebilir. Dış temizlik görevlisi adaylarından ne beklenmektedir? Dış temizlik görevlisi adaylarından genellikle temizlik konusunda deneyim ve bilgi beklenir. Ayrıca, dış temizlik görevlisi adaylarının fiziksel dayanıklılığa sahip olmaları, bahçe düzenleme, havuz temizliği gibi görevleri yerine getirebilecek becerilere sahip olmaları da önemlidir. İyi iletişim becerileri, takım çalışmasına yatkınlık ve özenli çalışmada dış temizlik görevlilerinden beklenen diğer özellikler arasındadır. Dış temizlik görevlileri nasıl seçilmelidir? Dış temizlik görevlilerini seçerken, öncelikle deneyim ve referansları göz önünde bulundurmak önemlidir. Temizlik şirketleri ile çalışılıyorsa, şirketin geçmişteki müşteri yorumlarına ve hizmet kalitesine bakılabilir. Bireysel dış temizlik görevlileri ile çalışılıyorsa, adayın geçmiş deneyimini ve referanslarını kontrol etmek önemlidir. Ayrıca, temizlik görevlisinin iletişim becerileri, iş etiği ve çalışma prensipleri de değerlendirilmelidir.